Hollanda Den Haag'da bir pazardayım. Fiyatlar böyle. Şimdi çok yüksek sesle konuşamıyorum. Pazar üç sıra halinde yaklaşık bir dört yüz beş yüz metre kadar gidiyor. Her tarafında çeşit çeşit satıcılar var. Belli bir düzen içerisinde değiller. Kimisinde gıdanın yanında kumaş, kumaşın yanında züccaciye tarzı şeyler satılıyor. Şimdi çıkışa geldim. Ben diğer taraftan gelmiştim. Şimdi çıkışa gidiyorum. İleride bir tane yüksek bir bina gördüm. Oraya gideceğim. Bakalım neler varmış. Pazardan çıktım. Çok etnik milletten insanlar var. Esmeri, zencisi, sarışını, çekik gözlüsü falan. Binalar bu böyle. Polonya, Bulgaristan ve Türk marketleri lokasyonlar olarak çok var. Şimdi ben şu tarafa doğru gideceğim. Çünkü ileride bir uzun bina görmüştüm. Merak ettim nedir ne değildir diye. Ona bakacağım. Burada her şey öncelikli bisikletlerde. Önce bisiklet geliyor. Az önce önümden geçti gördüm. Sonra yaya geliyor. Sonra otomobil ve yani motorlu taşıtlar geliyor. Eğer bisiklet yolunda bir yaya giderse ve bisiklete çarparsa suçlu yaya oluyor. Ve bayağı ağır yaptırımları ve cezaları varmış. Görelim bakalım neler var. Rastgele geziyorum. Evimin konumunu kendime atmıştım daha önce. O yüzden kaybolma ihtimalim yok. Powerbank'im ve şarj aletlerim hepsi yanımda, sırt çantamda. Bakalım neler var. Yol boyunca Bulgaristan ve Türk marketleri vardı. Bak burada Kebaphan yazıyor. Kafe Bar Ankara yazıyor. Binalar böyle. Şimdi ben de karşıya geçeyim diyorum da. Bakalım nasıl olacak. Heh. Geçmeme gerek kalmadı. O uzaktan gördüğüm şey burasıymış. Tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama burasıymış. Şimdi sırada bekliyorum. Karşıya geçeceğim. Mevlana yazıyor. Mister Kumpir yazıyor. Evet.
Şimdi ben böyle bu yoldan, şu yoldan biraz böyle geldim bir on on beş dakika. Pazarın olduğu caddeden hiçbir yere sapmadan böyle bir nehre çıktım. Göstereyim. Böyle nehir devam ediyor. Yollar var. Bisiklet yolu, bisikletler geçiyor. Ee, marketler falan filan. Şimdi böyle bir parkın içinden geçeceğim. Kestirme olarak gidiyor yol. Yoksa şu taraflardan filan, nerede parmağımı gösteremiyorum. Şu taraflardan filan gitmem gerekiyor ama ben şu parkın içinden gideceğim. Şimdi buradaki evleri görüyoruz. Normalde burada da insanlar yaşıyor. Konut fiyatları pahalı olduğu için ve ev almadıkları, almakta zorlandıkları için kendilerine böyle bir çözüm bulmuşlar. Bunu daha önce biliyordum. Burada öğrenmedim. Şimdi bakalım şu parkın içeri devam edelim. Arabalar dursa da ışık yanarken beklememiz gerekiyor. Çünkü sağa dönüşte ve e, yeşil ışık yandığı için biz her türlü bekliyoruz. Böyle görüyorsunuz, herkes sıraya gidiyor bisikletlerde, daha yoksa sıralarına bekliyorlar. Mesela bunun buradan geçmesi yasak. Plakası da var. Bisiklet yolundan gidiyor ama gitmesi yasak. Biz de böyle geçelim bakalım. Parkın içine gireceğiz şimdi. Yol bizi nereye çıkaracak? Biraz parkı çekeyim. Yani <laughs> YouTube denemez bu çektiğim videoları editleyerek YouTube'a yüklerim tabii de YouTube'a özel çektiğimi söylenemez çünkü herhangi bir aksesuarım falan yok. Bir gimbal'ım var ya da sevgili eşimin <laughs> dediği gibi gambilim var. Onu da kullanmadım şu an. Bir yerde oturunca artık öyle yaparım. Önce şimdi Action Market'e gidiyoruz. Bakıyoruz neler var neler yok. Gayet düzenli, biçimli. Her şey nizami. Benim gittiğim yol doğru yol mu onu da bilmiyorum gerçi ama. Burası ayrılmış bölge. Burası Heideveld Park olarak geçiyormuş. Biz şu an kırmızı olan noktadayız sağ üst tarafta. İşte gölü varmış. Ha, spor salonu, futbol sahası, spor şeysi var galiba. Buradan şöyle bir yerlere gideceğiz. Çok hafif bir yağmur başladı. Çok çok hafif çiseliyor.
Çocuğunu almış gidiyor işte baba. Bisiklet sürüyor. Ne güzel. <laughs> Ihlamur kokuları var. Gölde ördekler yüzüyor. Çok sessiz, çok sakin. Kimseden yüksek ses yok. Ağaçlar kocaman. Yemyeşil her yer. Bir de biz şu an kış mevsimindeyiz. Görüntü olarak Hollandalılara göre veya burada yaşayan tecrübeli insanlara göre şu anki görüntü yani ortalamanın altında. Yazın çok daha güzel olduklarını söylüyorlar. Yağmur hissedebiliyor muyuz bilmiyorum. Böyle bir dursam görebilir miyiz? Onu da belli değil. İnsanlar huzurlu huzurlu yaşıyor. Bakın havada bir bulut bile yok neredeyse ama yağmur var. Sabah yağıyordu. Ben evden çıktıktan sonra kesildi. Şemsiye aldım yanıma gerçi de. Ağaçların altında yürüdüğüm için şu an etki etmiyor. Şimdi Action Market'e doğru devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir yere geldim. Ee, göl. Yağmur yağıyor. Sessiz sakin her yer. Tek gürültü fışkiyeler ve kuş <laughs> sesleri. Ben şu karşımızdaki yoldan gideceğim. Daha beraber gidelim. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Herhangi bir bisikletli gelmesin. Burada bir restoran var. Sessiz sakin. Hemen şu tarafta tam ekranın ortasında bir futbol sahası var. Gayet güzel, temiz. Bir yaprak daha yok statta. Biz bu yoldan gideceğiz. Karşıdan çıkacağız. Yaklaşık böyle bir yarım saattir yürüdük. Biraz daha yürüyeceğiz. Yani güzel. Düzenli, nizami, insan odaklı bir yer. Her şeyde, herkeste önce insan geliyor. Düzenli. Yaşanabilecek bir yer aslında. Umarım bunu becerebiliriz. Herkes bisikletiyle A noktasından B noktasına gidiyor. Yanındaki çantaları görüyorsunuz, bazen sırt çantaları doluyor. Bunlar markete giderken böyle gidiyorlar. Konu komşuya giderken <laughs> böyle gidiyorlar.
Ee, adamların kültürü böyle alışmış. Öncelikle yolları yaparken bisiklet yolu, yaya yolu ve araba yolu yapıyorlar. Şimdi kapatalım. Navigasyona bakalım. Nereye gideceğimize bakalım. Sonra tekrar görüşürüz. Parkın dışına çıktık. Evlere başladık yine. Her şey nizami. Yani birbirinden farklı değiller evler görsel açıdan. Bu da bir uyum sağladığını hissediyorum. Belli bir düzen sağladığını hissediyorum. Şimdi ileriden sağa döneceğiz. Karşıya geçeceğiz. yedi yüz metre bir yolumuz kaldı. Şimdi bakalım sabahtan beri e, altı bin beş yüz seksen beş adım, dört buçuk kilometre neredeyse yol yapmışız. Saatimiz daha on bir yirmi üç. Kargalarımız var. Biz buradan karşıya geçeceğiz galiba. Navigasyona bakacağım. Karşıya geçtik. Şu yoldan böyle gelmiştik. Karşıya geçtik. Delervenstraat caddesinden gidiyoruz. Doğru okudum mu bilmiyorum. Hollanda hükümetinde görüyorum. Ben daha önce birkaç tane ülkeye gittik zaten. Daha önce hiç görmemiştim böyle hükümetin e, araçlar için şarj cihazı yaptığını. Şimdi gidelim bakalım yolumuzdan. Böyle biraz düz gideceğiz. Sonra bir sol bir sağ yaptığımızda ulaşmak istediğimiz yere geliyoruz. Ondan sonra muhtemelen otele geri dönerim. Biraz dinlenirim, yemek yerim. Akşam kardeşim gelecek, beraber ee, iş görüşmesine gideceğiz. Hakkımızda hayırlısı. Etrafta pis bir koku yok. Her yer temiz. Çöp kutuları şöyle. Ya bu bölgede böyleymiş. Başka yerlerde e, evlerin kendisine ait çöp kutuları al- alıyormuşsunuz. Veya devlet farklı noktalarda farklı şekilde çöp kutuları koyuyormuş. Ya bu bölgede böyle olduğunu söylediler. Beraber yürüyoruz. Evler. Bakın şöyle yirmi, yirmi iki, yirmi dört diye gidiyor. Demek ki bayağı fazla var. Burada da var bayağı biraz. Evinizde bir tadilat bir şey varsa böyle bir şey getiriyorsunuz. Ya da kiralıyorsunuz herhalde, nasıl olduğunu bilmiyorum. İçini dolduruyorsunuz, para karşılığında tekrar alıp götürüyorlar. Siz hiç uğraşmıyorsunuz. Sonbahar yaprakları ağaçlardan düşüyor. Bunları da belediye temizliyor diye biliyorum. Her şey nizami, her şey güzel. Şimdi yürümeye devam edelim.
Şöyle yollarda kenarlarında bazen X işareti oluyor. Bunlar elektrikli araçlar için ayrıldığını belli ediyor ve herhangi bir şekilde park edemiyorsunuz. Arkadaş gebermek üzere. Bu havada o içilir mi ya? Şimdi buradan karşıya geçelim. Lelieverdstraat burayla devam ediyor. Karşıya geçtiğimizde neler göreceğiz? Şöyle bir adımımızı atalım. Öncelikle otobüslerin her zaman normalde beklerler ama neden beklediklerini bilmiyorum. Yanlış yerden mi geçiyorum onu da bilmiyorum ama her halükarda geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Buraya bank koydularsa buraya da geçiliyormuş demektir. Yağmur böyle çok yağmış gibi gözüküyor da yani çok tatlı ve nazik yağıyor. O yüzden şemsiyemi açmadım hala. Biz Lelieverdstraat'tan gidiyoruz. Sol taraftan Maartenswijkalen diye var. Bilmiyorum, bakacağız. Otobüs arkadaş her zaman öncelikle almalı. Yürüyoruz. Muhtemelen ben yanlış yerden geçiyorum da o yüzden beklemiyorlar, anlamadım. Ah, taşıt giremez. Ya da girse de çıkamaz mı bilmiyorum, öyle bir sembol var sağ tarafta. Gidelim bakalım. Yakın zamanda muhtemelen şey olacak galiba. Resmi tatilleri var, var Noel diye. Noel için yirmi dört yirmi beş mi yirmi beş yirmi altı mı öyle bir şeydi sanırım. Bir tane de şey var şimdi, eğer denk gelirsem tekrar videoyu açacağım. Otoparklarda satın alıyorlar. Ve üzerlerine e, çarpı işareti koyuyorlar ki hiç kimse park edemesin diye, ki etmiyorlar da. Öyle bir kurallara uyuyorlar. Temizlikçi amca. Ve kapatalım. Size az önce bahsetmiştim ya çarpı var diye. Bakın bu arkadaş ışıkları yanan araba. Önce buraya girmeye çalıştı. Baktı gördü çarpı var, geri gitti. Yani burası demek oluyor ki elektrikli araçlar için. Şöyle göstereyim. Elektrik şarj cihazı. Opladen elektrische Voertuigen. Hiç okuyamıyorum ama bu anlama geliyor. Elektrikli araçlar için park alanı, normal araçlar park edemez. Arkadaşlar buradaki cezalar ağırmış. Dün akşam arkadaşlarla konuşuyorduk. Bir yayaya da çarpsan ya da yayanın sana çarpması, trafik kurallarında sen haksızsan binlerce euroya kadar ödeyebiliyormuşsun. Yani <laughs> bazıları da şey yapıyormuş, bilerek kendini çarptırıp yatıyorlar evde birkaç ay. Birkaç yıl çalışmışlığının parasını alıyorlar. O derece ağır cezalar varmış. Şimdi buradan muhtemelen sola döneceğiz. Tekrar bakacağım. Burası da bir Çarşımsı bir şey herhalde. Bilemedim. Şöyle göstereyim. Yani değişik bir bina var. Winkelcentrum Leyweg. Daha önce duymuştum bunu da. Leyweg'deyiz diye. Acaba geldik mi bilmiyorum. Hadi bakalım. Şimdi burada Leyweg yazıyor. Görüyorsunuz. Şurada. Alışveriş merkezi sanırım. Birçok mağaza var. Bisikletler tabii her yerde. Ee, hemen bunun arkasında İstanbul Dünyası köfte, simit, börek <laughs> yazan bir yer vardı. Komple Türkçe yazıyor her şey. Biz yaklaştık, az kaldı. Size de eğer orada çekebilirsem market fiyatlarını çekerim. Bu videoyu YouTube'a mı yüklerim? Yani YouTube'a yüklerim de sizin adınızla mı kaydediyorum, eşim adına mı kaydediyorum belli değil. Şimdi bakalım nereye gideceğiz. Geleceğim market az önceki gösterdiğim A V M'nin içindeymiş. Ben yanlış yöne gittim. Tekrar geri döndüm. Şu an A V M'nin içindeyim. Videoyu kapatıyorum. Belki laf olur. seksen dokuz sente ikili file alıyorum. Bunu aramıştım, bulamamıştım daha önce. Leyweg'den çıktım. Yani şurada. Metro istasyonunu geçtim. Eve doğru gidiyorum. Bakalım yol boyunca neler göreceğiz. Bugün kardeşimle de konuşuyorduk. Buradaki araç plakalarının ne anlamı geliyor? Mesela Türkiye'de on altı Bursa, otuz dört İstanbul'sa e, buradaki başında veya herhangi bir noktasındaki harfler herhangi bir yer temsil ediyor mu dedik. Rastgele kafalarına göre veriyorlar dedi. Şimdi plakaları görüyorsunuz. otuz F H F V K iki yüz elli üç H X. Yani rastgele veriyorlarmış. Herhangi bir anlam ifade etmiyor. Hangi şehirde yaşadığınızı belli etmiyor. Öyleymiş. Şimdi yürüyoruz. Bugün ne aldım? Bir tane küçük çöp poşeti aldım. Ee, şarj başlığı aldım. Kablosuz sadece bir kafa olarak hani U S B şarj etmek için, powerbank'imi şarj etmek için onu aldım. İki tane file aldım. Banyoya girerken şa-, şampuan, lif, sabun gibi şeylerimi koyayım. Yere bırakmak istemiyorum çünkü. Onları asacak yer var orada. Ee, diş fırçası, diş macunu için bardak baktım, böyle ko-, içine koyabileceğim bir hazne baktım ama sağlıklı bir şey bulamadım.
Sonra buradaki çamaşır makinelerinde en azından Türkiye'deki gibi bozuk olmayanlarda deterjanını, yumuşatıcını koyduğumuz yerde buradakilerde koyulmuyormuş. Varsa da bozulmuş zaten. Onun için bir kapsül satıyorlar burada. Çamaşırlarla beraber atıyorsun, yıkanıyor. Deterjan olarak yıkanıyor. Aynı bizim bulaşık makinelerine koyduğumuz tabletler boyutunda. Onlardan aldım. İnşallah bu çamaşır makinesi için almışımdır. Çünkü çevirdiğimde kıyafetlerle beraber atın yazıyordu. Ee, onu aldım. Ekstra başka bir şey almadım. Evet, hiç pardon, çatal aldım. Çatalım yoktu. Sağımıza solumuza bakalım. Yolumuza devam edelim. Öyleyiz. Şurada nehir var. Yine akarsu var. <laughs> Her yerde olduğu gibi. Hava gri. Bazen yağıyor, bazen yağmıyor. Kendimizi aydınlatalım. Şimdi burada bisiklet yolu var. Şurada gördüğümüz gibi. Şöyle. Buradan sadece bisikletler gider. Eğer bisiklet insanların gibi, insanlar gibi yaya yolundan gitmek isterlerse e, ellerini alıp gidiyorlar. Türkiye'de de var bu arada ama kim niye? Kim uyuyor ki zaten? Şimdi bu yoldan dümdüz ileri gideceğiz. E, ileride sağ tarafa doğru girdiğimizde kardeşimin e, konakladığı ev var. O eşiyle beraber kirada. Aylık sekiz yüz dokuz yüz arası kira veriyor. sekiz yüz dokuz yüz euro. E, demiş ki devlet, buraya gelip bir araştırma yapıyor. Normalde bin üç yüz bin dört yüz tutmuşlardı kirayı. Devlet demiş ki bu evlerin ederi aylık kira olarak bin üç yüz bin dört yüz değil, maksimum bu kadar verebilirsiniz. Ev sahibi de mecbur düşürmek zorunda kalıyor. Onlar da elektrik, su, internet, telefon, doğalgaz her şey içerisinde sekiz yüz ya da dokuz yüz arası bir kira veriyorlar. Ya benim de hedefim en başta burada para biriktirmek, eşimi getirtmek. Canım eşim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Seni çok özledim. Daha iki gün oldu geleli ama yapacak bir şey yok. Ee, eşimle beraber burada yaşamak, bir hayat kurmak. Ama hani burası mı olur daha ileride başka bir Avrupa ülkesi mi olur? Almanya, Belçika, Danimarka. Yani bunlar e, şu an Hollanda'ya göre daha güvenilir gibi hissettiriyor. Ama en azından buraya gelmemin sebebi kardeşim burada. Bana destek oluyor. Onun arkadaşları burada. Çok Türk var. <laughs> Gereksiz fazla Türk var. Benim de olduğum gibi. Şimdi ben burada bir yol çalışması var. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. Öyle. Şimdi bakalım buradan nasıl geçeceğiz.
Şöyle karşıya geçelim. Oradan tren raylarının oradan sağ tarafa doğru gideceğiz herhalde. Ya da buradaki arkadaşlar sola doğru gidiyor. Sağa doğru gidiş var mı? Sonra sağa doğru gidiş de yok. Kapatmışlar. Bakalım insanlar buradan geliyor gerçi. Biz de buradan geçebiliriz sanırım. Bakalım bunlar bir geçsin. Biz de izleyelim milleti. Burada yol çalışmaları var. Sürekli yapıyorlarmış. Biraz da uzun sürüyormuş. Yani hani mesela bir haftalık termin veriyorlar. O süre zarfında toparlıyorlarmış her şeyi. Neyse bu arkadaşlar buradan geçtiğine göre biz de buradan geçebiliriz. Hiç görmediğim arabalar oluyor burada bazen. Markalar da oldu. Daha önce hiç görmemiştim. Belki ismini duydum, logosunu gördüm ama hatırlamıyordum ama hiç Türkiye'de karşılaşmamıştım. Mesela Sanyo'nun bu arabasını daha önce hiç görmemiştim. Yol çalışması var. Biz de içerisinden geçelim bakalım. Çok ses var. Buradan geldim. Karşıya geçmem gerekiyor ama izin vermiyorlar. Mecbur böyle gidip şuradan geçeceğiz. Ne iş yaptıklarını bilmiyorum ama temizlik yapıyorlar sanırım. Ya da boyama da yapıyor olabilirler. <sighs> Hadi gidelim. Bisiklet, öncelik her zaman bisikletlilerin. Sonra gidiyoruz. Ya yol kenarlarında böyle şeyler var ama güneş enerjisiyle de çalışıyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Aydınlatmaya benziyor bu. Ama bazı başka noktalarda özellikle e, durakların yanında eğer bulabilirsem göstereceğim. Kart dolum merkezi gibi şeyler var sanırım. Yaya yolundan geçeceğiz. Bisikletleri bekleyelim. Yağmur yağmaya başladı. Rüzgar çok güzel olur. yirmi dakika böyle yürüyeceğiz. Şu evlerin güzelliğine bakın. Düzgünlüğüne, nizamiliğine. Ay, az önce yani alışveriş merkezine gitmeden önce geçtiğim, içerisinden geçtiğim park. O yoldan dümdüz gidince konaklayacağım yere varıyorum. Yağmur dindi. Ara ara yağıyor zaten. Zaten bir, bir, bir saat öncesinde de hiç bulutlar yoktu. Güneşlikti hava komple. Geleli e, iki gün oldu. İlk defa dışarı çıktım. Kısa vadede hedeflerim e, yeterince tatmin edici miktarda para kazanmak. E, ulaşım için bisiklet alabilirim ama konaklayacağım yerde bisikletleri nasıl bağlıyorlar, ne ediyorlar, ne yapıyorlar onları bir öğrenmem lazım. Çünkü burada bir markete gitmek istesen, X noktaya gitmek istesen yürümekle biraz zaman alıyor. Otobüsle de her noktadan noktaya gidebilirsin tabii de onu öğrenmedim henüz.
Ee, bir avukat bulmak veya da bir aracı bulmak, mesleği avukat olmak zorunda değil. Onunla eşimi getirmek için evrakların takibini yapmak, anlaşmak nasıl olacak bilmiyorum. Tabii ilk önce bir iş. Normalde ben buraya geldiğimde e, işim hazır diye geldim ama şöyle ki mevsimsel olarak işler yarı yarıya az, e, azalmış. Tecrübeli insanlardan da bunu söylüyorum. Duyuyorum zaten. En başta işin ne olduğu önemli değil. Benim aylık kiramı çıkartsın. Ee, biraz da olsa birikim yapabileceğim bir iş. Sonra zaten yaz geldiğinde iki üç ay sonra yani Şubat, Mart gibi işler tamamen açıldığında yine aynı miktarda para kazanabilirim ama daha fazla çalışabilirim. Yani saat olarak daha fazla çalıştığım için saat başı ücretim aynı kalsa da daha fazla para kazanabilirim. Öyle bir birikim yapmak. O süre zarfında evraklarımı toplayıp eşimin de, yani canım sultanım da, seni çok seviyorum bu arada. <laughs> Onun Türkiye'de evraklarını toplamasını beklemek. Yani bu süreç çok karambollü. Nasıl olacağı hakkında pek bir bilgim yok. Öğreneceğiz. Şimdi biz yolumuza devam edelim. O kırmızı balkonlu evlerin sonuna geldik. Yolun karşısına geçeceğiz. Yoldan geldim. Bir on on beş dakikadır yürüyorum. Tam karşıda e, işverenlerin olduğu firma var. Hemen yanında araba yıkama firması ve benzin istasyonu var. Benim konakladığım yerse, şimdi biraz böyle yürüyelim, bisiklet uzaklaşalım tabii. Sophie Mannolo konseri varmış. Tanımıyorum etmiyorum ama söyleniyor buralarda, dedikodusu var. Gitsek mi gitmesek mi diye konuşuluyor. Biraz yürüdüm, biraz bacaklarım ağrıdı. <laughs> Şu ana kadar on iki bin üç yüz otuz yedi adım atmışım. Hemen sekiz nokta altmış üç kilometre olarak gözüküyor. Ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilemem. Telefona bağlı. Normalde bir günde iş yerinde bir günde bu kadar adım atıyordum. Şimdi bakalım. Size konakladığım yeri göstereceğim. Dediğim gibi iş veren yeri orada kaldı. Benim giriş yaptığım yerse yani şu bina. Şöyle arkaya bakıyorum. Dışarıda biri vardı, çekemedim videoyu.
Girdim. Ben bir üst kattayım. Burası sıfırıncı kat. Ben birinci kata çıkıyorum. Sesler geliyor. Kapatıyorum videoyu şimdi. Merdivenlerden çıktım. Sağa döndüm. Kapı numaraları yazıyor. Ben bu kapıdayım. Odaya geldim. Tam geldim, yağmur başladı. Güvercinler de varmış. Odamızın penceresi, arka tarafı manzarası şöyle.